Merhaba arkadaşlar. Bugün çalışırken bandanalarımı işlemelerinin bir kısmını sizlerle paylaşmak istedim. Zeminini hazırladım. Bu şekilde iğne oyalarıyla işledim. Zeminde antika pamuklu yemeni kullandım. Kahve tonunda bir yemeni. Gördüğünüz üzere çalışmalarımda hiçbir şekilde yapıştırma yok. Tamamen işleme. Bu bandanalar çok uzun bir süreçten, yapım aşamasından sonra bandana şekline ulaşıyor arkadaşlar. Yani öyle kolay bir çalışma değil. Ama yaz için çok güzel, rengarenk, ışıl ışıl, saçlarınızda kullanabileceğiniz hoş bir aksesuar. Bu şekilde kristallerle, boncuklarla ışıltı veriyorum. Detaylar çok önemli benim için. Çünkü küçük küçük detaylar bütünde güzelliğe ulaşıyor arkadaşlar. Bir saniye, alt tarafı da tutturdum. Bu bandanada genelde turuncu ve yeşil tonlarını kullandım. Boncuk ve pul olarak ışıltı vermesi için. Çünkü bu renge turuncu, bronz ve yeşil çok yakıştı.
Şu şekilde akşam işlediğim bir mavi var. Daha tam bitmedi. İşlem aşamasını bittim. Bitirdim. Sonra e, arkasını toparlayacağım. Lastiğini geçireceğim. Bu şekilde lastiğini geçiriyorum. Lastikli yapıyorum ki e, herkese olsun, standart olsun kullanımı. Bu da daha henüz bitmedi. Bunun da e, şuralarına yine antika kırmızıdan boncuklu oyalar geçmeyi düşünüyorum. Yakışacağını düşünüyorum o şekilde. Şöyle bir kırmızı çalıştım. Buna da antika pullu oyalar, püsküller, yine iğne oyaları, tığ oyaları, pullar, kristaller, antika boncuk oyaları kullandım. Bunun da şurasında şöyle bir şey var, e, detayı. Saçınıza taktığınız zaman bu yan tarafta hoş bir sallantı veriyor saçınızda. Bence güzel bir detay. Yine e, antika pamuklu yemeni üzerine çalıştım. Yumuşacık bir dokusu var. Eskinin e, pamuklu yemenileri çok güzel, yumuşacık arkadaşlar, pamuklu olduğu için. Şimdikilerde naylon karışımı var. Bu da bu şekilde kırmızı. Bu moru da böyle bu şekilde çalıştım. E, menekşe iğne oyaları kullandım. Sarı papatya e, boncuk oyaları kullandım. Yine antika e, boncuk oyalarıyla sallantı verdim. Bu kısım çıkarılabilir arkadaşlar. Ya ben hoşuma gittiği için e, farklı değişik olsun diye de böyle yaptım. E, herkesin zevki ve isteği farklıdır. Bence hoş bir detay oldu. Alında e, yumuşacık böyle güzel bir şekilde sallanıyor. Ama ister e, bu bandanayı isteyen olursa e, bu parçayı çıkarabilirim de. Yine bu şekilde lastikli, pamuklu antika yemen üzerine.
Siyahı göstereyim. Siyahta da e, alna gelecek kısımda e, değerli taştan, yarı değerli taştan işleme yaptım. E, üçgen bir şekilde, şöyle otantik bir şekilde alna geliyor arkadaşlar. Aslında e, kına gecelerinde gelinlerimizin e, yöresel kıyafetlerle bindallı üzerinde kullanabileceği çok hoş bir bandana. Bu şekilde. Arka yüzeyi aslında işlemelerimde binlerce iğne darbesi olmasına rağmen arka yüzeyleri de benim için çok önemli olduğu için e, tekrar astarlayarak o işleme iğne darbelerini, iplik misina darbelerini kapatıyorum arkadaşlar. Temiz bir çalışma. Çünkü o kadar emek veriyorum ki çalışmalarımın temiz olmasını istiyorum. Aynen bu şekilde olduğu gibi. Bu da e, astarlı. Hepsi kolyelerim de astarlıdır. Hepsi. İşlemeler altta çirkin bir görüntü asla vermez benim çalışmalarımda. Bu sarı, civciv sarısı da diyebilirsiniz. Kanarya sarısı da diyebilirsiniz. Çok hoş. Antika sarı yemeni üzerine, pamuklu yemeni üzerine iğne oyaları, antika boncuklu oyalar, pullarla, kristallerle ışıltı verdim işleyerek. Fuşya bir begonvil, yine iğne oyaları. Yine bu tarafta da sallantılı bir şekilde antika boncuk oyaları kullandım. Lastiklidir. Kenarlarını e, tığla geçtim. Yani gördüğünüz üzere çok çok aşamadan geçiyor. Çok emek isteyen çalışmalar. Ama çok hoş duruyor, şık duruyor. Işıl ışıl rengarenk duruyor. Özellikle yaz günleri için saçlarınızda hem e, sıcaktan kurtarıcı hem de şık bir aksesuar olarak, aksesuar olarak saçlarınızda kullanabilirsiniz. Ben kendim için bunun sadesini yaptım. Yaklaşık dört beş yıldır kullanıyorum aynı bandanayı. Sarı da bu şekilde. Bir de şunu göstereyim size. Bu bandana değil. Bu e, kolda dirsek üstü. Aslında sayfamda şeyi de var. Bunun e, manken üzerinde kullan e, resmi de var. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Kolda dirsek üstüne, yani pazı dediğim, pazu dediğimiz yere, bölgeye takılıyor. Kolda bu şekilde sallantılı. Natürel malzeme olduğu için asla kolu rahatsız etmiyor. Yumuşacık. Bu da bu şekilde astarlı. E, mavi bir iğne oyası begonvil tercih ettim. Ve her kola, herkese olabilsin diye standart bir kapama yaptım. Bu şekilde.
Çok hoş bir çalışma bu. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunun farklı renklerini de yapıyorum. Yakın zamanda e, morunu çalışıyorum. Arkadaşlar bazen e, ara ara yine çalışmalarımdan size örnekler göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.